Selamun aleyküm Ömer abi. Nasılsın?
Aleykümselam.
Biraz kendini tanıtabilir misin abi?
Valla ne tanıdı bize, Kalecik'te yaşıyor.
İsmin kim, kimlerdensin, baban kimdi, annen kimdi?
Babam Yusuf Günek ama Kara Yusuf derler. Ondan da övünüyorum.
Kara Yusuf. Evet.
Kara Yusuf olmasıyla da oraya da yazdırdım.
Evet.
Kara Yusuf diye ama maalesef o soy ismi alamadım.
Evet.
İşte yurt dışında.
Annen kimdi?
Annem Zekiye Adeller'den olur.
O derlerden. Yani bizim de akrabamız sayılır.
He, he.
Evet. Peki abi herhalde epey bir yurt dışında kaldın değil mi?
Ondan sonra.
Tabii.
70, 66'dan beri başlar. Asas kalışım 70.
İlk Almancılardan mısın? Yani.
O sahte pasaporta falan gittik.
Hı hı.
Turistlik geçti başımızdan.
Hı hı.
Ama en son 73'te kendi pasaportumla gittim.
Evet abi.
İşte 80 yılında çocukları götürdük. Hepsini orada ev verdim. Kendi mahallen emekli oldum. Ondan sonra döndük buraya geldik.
Döndün buraya geldin.
İşte burada yaşıyor. Bazen
Kaç yıldır Türkiye'desin abi aşağı yukarı?
94'ten beri her yıl bir sefer gider gelirim.
94'te. Hı hı.
Çocuğa ziyaret ederim.
Evet.
Kışın kışın Antalya'da yaşıyorum.
Antalya'ya gittin gidiyor evet.
Evet. Ondan sonra.
Peki abi yurt dışında yaşayan çocukların var. Onlara bizim köylüler var. Bir mesajın var mı? Söylemek istediğin?
Vallahi benim onlara tavsiyem, bizler hep şöyle tuttuk. Para biriktirdik ama bugün onlar rahatız. Bütün oradaki çalışan gençlere, yaşlara tavsiyem önce insan olmaları.
Evet.
Küskünlük, kırgınlık hiçbir defa atmaları bir yere.
Evet.
Bizler onları yaşadığım için diyorum. Ben daha iyi 60 yaşından sonra bunları öğrendim ki onların yaşı erken erken bu işleri yapsınlar.
Evet. Evet.
Dünyanın boş olduğunu, bir tek ölümün gerçek olduğu, onun dışında mal, mülk, para hepsinin boş olduğunu herkes biliyor bunu.
Evet.
Ne olursa olsun ama paran var mı da biraz şeyin var, şeyin var insanlar yanında.
Adam sayıyor abi. Yani. Evet.
Para hiç ama para.
Evet.
Ben bunu öğrendim. Ufak bir şey mi anladım? Askerden geldim. Boyum da uzun. Bir arkadaş boyu uzun akıl kısa. Serseri dediler bana.
Evet.
İş yok, güç yok. Almanya'ya gittim. Çocuğa dediğim gibi emekli oldum. İşçi oldular orada. Burada da söylemesi ayıp. Burada 3 yaşında Mercedes aldım. Ona bindim giderken aynı adam nedir biliyor musun? Ya bu adam küçükten belliydi. Akıllı olduğu.
Sağ aklı uzun, şey kendi uzun, boyu uzun, aklı diye.
Boyu uzun, aklı kısa, serseri gibi affedersin diyen insanın bir tanesi, ulan yavrum maşallah hayranım sana.
Evet abi. Diye.
Çünkü baba yiğittim.
Ömer dedeme çekmişim. Belliydin şu adam olacağım.
Diyen bizim köylü biri yani.
Bizim köylü şu anda da yaşıyor.
Allah.
Ben ondan sonra o Napolyon mu demiş.
Para.
Para, para, para diye.
Evet.
Hatta para ona kadar çıkarttı. 3 sefer demiş herhalde. Para, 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 para. Nasrettin Hoca bir şey var. Ver kurku, kurku olmuş da.
Evet.
Ya şu kurku ver de bir de oh be diyeyim demiş. Yani yemek yerken. Ya bu çok gider.
Evet abi. Yani paralarına sahip olsun diyorsun daha gençler.
Ben sahip. Bir yerde mutlaka lazım olur.
Evet. Hele bu dönemde diyorsun.
Bir yerde mutlaka lazım olur.
Kazanmak da zor abi. Evet.
Dediğim gibi şöyle ineyim, şu kutu da bir şöyle aşağıdan çek.
Gel.
Ondan sonra şöyle küçük oturayım.
Oh. Oh.
Ondan sonra
Yaş kaç Ömer abi?
yaş şu anda 68.
Maşallah delikanlı duruyor ama.
<laughs>
Kendine bakmışsın canım. Vallahi.
Vallahi bizde pek şey kıymetini bilemedim. Aman ha aman, bir de şu da var. Hiçbir şey boş ver demeyin.
Evet.
Yani başınızda hafif ağrı olsa hap yutmadan doktora gidin.
Evet.
Bir daha bulunmuyor. Birikinti.
Evet.
Hiçbir şey kale almayın. Yaşamaya bakın. Ben mesela ufak torunum hasta oldu. Onun için dağlara düştüm, depresyona girdim. Şu anda niye öyle ettin desen deli miymişsin diyor. Can benim canımmış.
Evet.
Evet, çoluğun çocuğun her şeyin düşünecek ama hayat senin diyor.
Evet.
Her şeyi gelip geçiyormuş. Ben şöyle şuraya oturdum burada. Yani burada şurada üç göz damımız var ya, bir atım olsa ne var derdim.
Evet.
Bu Ayşe bibini gelen getirecek bir at koşamadık. Bulamadık. Kimse vermedi.
Vallahi.
Eskiden atına geldi de arabayla.
Atına değil mi?
He. Hani nasıl şimdi zenginin düğünü 100 araba oluyor ya. 100 tane araba. O zaman da 20 araba olurdu. Ama ben bir araba bulamadım.
Üstün koca üstünü giyseydi.
Getirmeyen falan. Heh.
Bu arada değerli siteler hanımı çıktı Ayşe bir üstün kötü Ömer abi diyor. Değiştirsene ne? Çok doğal bir haliyle çekiyor şu an.
Olsun. Ben bundan memnunum bu hayatımdan.
Evet, evet.
Mesela bu kadar Kasımcıyım. Başka?
Vallahi abi güzel konuştun. Mesajlarını da aldık. Bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Diyeceğin son bir şey varsa onu da alalım. Bize müsaade et.
Vallahi herkes kendine dikkat etsin.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Önce sıhhat, ondan sonra para, ama para olmayınca sıhhat olmuyor. Bu kadar basit.
Evet. Evet.
Ben bunu bilirim. Yani hep de para para diyor ama açmadı kapıda yok Kasımcığım.
Yok. Yok. Peki.
Yok böyle bunu.
Evet. Bu kadar.
Bu kadar.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Yurt dışındaki bütün Türkiye, bütün tanıyanlara hepsine selam ederim.
Sağ olun. Peki. Çok teşekkür ediyorum abi. İşin rast gelsin.
Allah'a emanet olun.
Hadi abi.
Hadi gel bir öpeyim.
Sakin. Evet değerli site sakinleri. Şu anda Ömer Güneyik'le röportajımızı yaptık. Onun evinin oradan ayrıldık gidiyoruz. Hadi abi. Allah'a ısmarladık. Tamam. Evet.
Çek gelme. Çek. Değerli site sakinleri, şu anda da Ali Çınar'ın evinin önünde. Kapıda kendisini gördük. İnşallah onunla da bir söyleşi yapacağım. Selamun aleyküm Ali amca.
Emrin olsun amanın maşallah. Ben seni nasıl tanıyacağım?
Ben Kasım, Kasım.
Biliyorum.
Nasılsın Ali amca? İyisin?
Hoş geldin.
Sağ ol.
Tanımaz olur muyum şu?
Şimdi Ali amca biz köyümüzün sitesi var biliyor musun?
Evet.
Oraya internete atıyor, herkes bakıyor Almanya'daki, yurt dışındakileri.
Hı.
Böyle ihtiyarlarla bir söyleşi yapıyor.
Alın kardeş, ne var halimiz?
Ha, ha. Bir tanıt bakalım kendini. Kimsin, yaşın kaç?
Hacı Billim Ahmet'in oğlu Ali Çınar.
Evet.
Yaşım 81.
Maşallah.
Başka ne diyeyim size? İşte 3 oğlum var. 4 kızım var.
Hepsi evli, çıktı gel.
Hepsi evli, hepsi torunlarımı okuttum, çocuklarımı hep okuttum. Memur.
Ha, Almanya'da olan da var.
Almanya'da biri, ikisi, biri emekli, biri ziraat mühendisi. Şimdi bakanlıkta.
Evet, evet, evet.
Uğur Bakanlığa geldi.
Peki var mı onlara söyleyeceğim ve diğer bizim köylülere söyleyeceğim bir mesajın, iletmek istediğim bir şey?
Almanya'da çalışanların hepsinin sağlıklı ve özgürlüğü kazançlarını hayırlısından dilerim.
Amin, amin.
Gözlerinden öperim hepsinin.
Amin. Sen de epey Almanya'da kaldın bildiğim kadarıyla değil mi anam?
12 sene kaldım.
12 sene mi? 12 sene.
Evet, 12 sene.
Güzel anam. Başka var mı peki çevrende Kayseri'de, Ankara'da selam göndermek istediğin kişiler varsa buyur.
9 sene. Hiç sağ olun, kimse yok. Hep işte kardeşim Bekir var Ankara'da.
Evet.
Rahatsız.
Torunlar ne var canım hepsi.
Nerede?
Torunlar yok mu Kayseri'de, Ankara'da?
Var torunlarım çok canım, 16, 17.
Ha, hepsine söyle canım.
Hepsine de selamlarımı tebrik ediyorum.
Bizim köylüler hepsi dahil.
Bunu tanımadım. Bu şeyin oğlu değil mi?
Bu Muammer abinin oğlu.
Muammer'in oğlu ya.
Ha, ha, site yöneticimiz bu.
Ha, bu yönetici biliyor bunu.
Ha, ha. Peki Ali amca çok teşekkür ediyor bize zaman oldu.
Teşekkür ederim senin de. Görüştüğümüze de vallahi senin annen bacımıydı.
Oh. Evet.
Kasımoğlu da kardeşim.
Sağ ol, sağ ol.
Anladın mı?
Oldu. Hadi hayırlı günler.
Annene bacı diye sahip çıkarım.
Hadi sağ ol.
Allah işinizi rast etsin.
Sağ ol.
Hadi senin de. Ben de bu geldim sabahına gireceğim Allah.
Nerede kalıyor?
Kayseri'de kalıyor. Ha şuraları temizledim.
Öyle mi? Ha, güzel, güzel, güzel.
Bir evime baktım, şöyle ettim. 3 hafta olduydu gidelim.
İyi. İyi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi güle güle yiyelim. Haydi. Allah işini rast gelsin. Hadi Muammer abi.
Evet, şu anda değerli site sakinleri bir kişi gidiyor ama henüz tanıyamadık. Aha tanıdık. Dur Hacı Mer. Hacı Mer dur, Hacı Mer dur. Hacı Mer dur, Hacı Mer dur. Selamun aleyküm Hacı Mer. Sağ ol.
Sen Hacımar köyümüzün sitesi var biliyorum.
Ya biliyor ya, bir şey, internetimiz olmadığımız için şey var.
Ha, oraya çekim yapıyor. Ha, olsun. Çoluk çocuk baka.
Ya bilgisayar var.
Bir tanıt bakalım kimlerdensin sen, necisin? <laughs> Şöyle bir Olsun canım.
Ya ben tanıtmaya gerek yok. Ne olur yok canım ya.
Kim baban kimdi mesela?
Babam Hacı Mehmet Arslan.
Ha. Hacımar'ın oğlu derler.
Ya Hacı Mar'ın oğlu derler ya.
Öldü değil mi rahmetli?
Öldü. Şey diyordu biz şeyde de babam resmi yokmuş onu çek de şeyde ya.
He, tamam. Peki var mı dış ülkede, Kayseri'de, Ankara'da, köy dışında yaşayan akrabaların varsa bir selam gönder.
Var akraba çok canım. Abim var, abim var Almanya'da.
Ha. Aha.
Ablalarım var, biri İsviçre'de, birisi Almanya'da. Bir köyde var Kalecik'te.
Aha. Hepsine bir selam söyle.
Hepsine selamlar olsun.
Tüm köylülerimize bir...
Bütün Kalecik halkına.
Peki, çok teşekkür ediyorum abi.
Dışarıda olup da ben teşekkür ederim.
Hadi hayırlı günler abi.
Hadi işin rast gelsin.
Sağ ol. Değerli site sakinler, tekrar hastanenin oradan, okulun oradan inerken kayanın başında şöyle bir topluluk gördük. Kim acaba? Bir gidiyor şöyle. İnşallah röportaj yapabileceğimiz bayanlar vardır. Evet, şöyle gidelim. Hüseyin Bey'i tanıdık. Ha, maşallah. Şöyle gidiyor efendim. Fatih Bibi var. Öbürü kim? Ha, Aysel Bibi var.
Hemen açma, herkes kendine. Bizim eve gel de bizi pijamayla
Evet site sakinleri, şu anda bir topluluk gördük. Şöyle çekiyoruz. Ha.
bizi pezoldu mi?
Çeki düzen verelim kendimize, hemen kapı koyurma.
Biraz aldılar. Hüseyin Bağ gene burada.
Biz şurada oynayacaktık.
Selamun aleyküm Hüseyin Bağ.
Aleyküm selam.
Ne oluyor?
Ne öreyim, sen ne öreyim?
İyisin. Bu kadar hanımın içinde işin ne senin?
İyiyim, sen nasılsın?
Lan o kurban
Niye ya?
He?
olayım of ya.
Hanım olur mu ya Allah? Herkes anası bacısı.
Vallahi anası batsın.
He.
Bak.
Ne diyorsun burada? Şey mi seyirleniyorsun karşı bağları?
Mehmet gene başlar.
Ne şöyle bakıyor işte.
Öyle mi? <laughs> İyi.
Sen ne örüyorsun?
Geçen konuştuk, gene var mı diyeceğim bir şey?
Yok abi şimdi.
Bir tane türkü söyle şöyle.
Yok aman aman.
He? Bir şiir söyle.
Yok yok yok.
Devşenmene biz hele yokmadınız.
He?
Az ses vardı be.
Yok yok.
Öyle mi? Ha.
Şuraya gideyim.
Dur bakalım. Fatih bir gün diyor orada bir şey diyor. Ne diyorsun? Söyle bana Fatih.
Bize konuşturma, bizi doğru çek.
Devşenmene diyorum.
Sen kimsin? Bir tanıt kendini.
Ben Devşenmenin
Ağzını aç.
Ha.
karısıyım. Fadik.
Ha.
Mula Mehmet'in kızıyım.
Ha.
Döndünün anam döndü. Ne diyeyim başka ben? Rahim'in anasıyım, Hacı Mustafa'nın anasıyım, Nuran'ın annesiyim.
Bak.
Ama sen
Uşaklarım burada yok. Kimine ana, kimine anne.
Güzel. Seni tanıyan ben bacım.
He.
Ben de Hasanlarlıyım.
Hasan Allı.
He.
Burada işin ne senin?
Uşağım uşağım.
Burada Kalecik'te gelinim. 3 tane kızım var.
Gel.
Cansu, Candan.
Aşağıda Hüseyin'le bir alırlar sektirse.
Ha, bu sen bu Hüseyin Bağ'ın şeysin, hanımısın değil mi?
Cansu. Hüseyin Bey'in hanımıyım ha.
He.
Kayanın başında oturuyorum. Hava alıyorum.
Sen?
Öze seyrediyorum.
Hadi Bibiliz'in torunuyum.
Kimin kızı? Hacı Mustafa'nın.
Hacı Mustafa'nın kızıyım.
Maşallah Hacı Mustafa'nın bu kadar büyük kızı mı var?
Dur bakalım Aysel bacımdan.
Kasım ben fazla konuşmam.
Valla aşağıda bir alınlar çektirelim.
Söyle bakayım Aysel bacım. Sen kimsin? Kimlerdensin? Kimin kızısın?
Etmen şurada.
Kimin...
Ben de Hacı Efendi'nin kızı Aysel'im.
He.
Hı.
Akrabanız olur, aynı Demir sülalesiz. Kasım olduğunuza bakma.
Evet.
Ben de Aysel Demir, Mulla'nın eşi.
Ha, Mulla Demir'in eşisin.
Mulla Demir'in eşi, Tayf.
Rahmetli Ali amcanın gelinisin.
Nereye
He, Koreli
Ha.
diyorsun ki?
daha doğrusu Ali.
Ha.
Kaçtık ha.
Ha, onun geliniyim, Aysun'un, Tayfun'un annesiyim.
Ha.
Yaşım 53, 57 doğumluyum.
Güzel mi? Maşallah. Maşallah. Var mı dışarıda söyleyeceğim birileri var mı?
Kayanın başında hava alıyor.
Selam.
Oğlum Tayfun'a, kızım Aysun'a, torunlarımın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Geçmiş bayramları mübarek olsun.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sevdiklerime hepinize de selam.
Sağ ol.
Büyüklü küçüklü desek.
Var mı içinizde söylemek isteyen biri?
Yok sağ ol. Sen de hoş geldin.
Sağ ol. Sağ ol. Tamam.
Kasım'ım ne diyelim, canınızın sağlığı.
İsterseniz aşağıda alnlara da
Canınızın sağlığı ne diyelim ha?
Bizler geldik gidiyor.
durabiliriz yani.
Hüseyin Baba bir allılar açayım da oynadırsın.
Yok aman
İyi peki.
Kimse görmez. Hepimiz de çıksak
Evet site sakinleri,
Hatalı yönlerini
buradan iyi olur.
burada bir toplulukla röportajımızı yaptık.
kesmem ben. Bizi kınarlar.
Şu anda gidiyoruz.
Bak.
Mahmut gel gel.
Ulan işte çoluğun çocuğun görecek. Nereye gidiyorsun?
Ne olacak aman çoluğum çocuğum beni görüp de
Ulan yeter vallahi gecinden ver ölümünüzü kuşak bakalım.
Ama görüyor musun? Değerli site sakinleri, şu anda bir yok arabadayız. Bir bayan topluluğuyla karşılaştık. Teyzem selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biraz tanıt bakayım kendini. Kimsin, necisin, kimlerdensin?
Kimsin, nerelisin?
He, sen.
Sen kendini demeyeceksin.
Ha, ben mi?
Ben de başaran de.
Adın ne, adın?
Döne Başaran. Döne Başaran.
He, kimin hanımısın?
Hacı Ahmet'in hanımı.
Yani buralı mısın aslında yoksa dışarıdan mı geldin gittin?
Buralıyım, buralıyım. Yok dışarıda neden değil, buralıyım.
Kim, ailen kim mesela, baba tarafın kimdi senin?
Ha, Ethem Başaran o da.
Ethem Başaran.
He.
Ha, Hacı Gül'ün amcanın ne kardeşi?
He,
Ha.
Sen çağrı şu gelen
Ha, ha,
vay, vay kurban
sığırla şu adamı
güzel.
olayım, vay
çek bak. Sen
İyi.
oğlum, vay.
çağırıyorsun.
Yaş kaç dedin?
Yaş 72.
İyi maşallah maşallah. Peki dışarıda, köyümüzün dışında yaşayan akrabalarına, eşine, dostuna bir selam söylemek ister mi?
Var var.
Var mı?
Herkese.
Çok selamlar olsun.
Evet. Öyle diyorsun, öyle mi?
Tabii he, öyle diyor.
He, he. Şu teyzemi tanıyalım. Gel bakayım teyzem, kaçma.
Gitme gel canım.
Sen kimsin?
Ayşe abla ne var? Bir hastam vardı ne oldu? Şu tarafa gelin de mallar geliyor.
Sen kimsin teyzem? Buralısın. Kimlerdensin mesela? Kocanın adı ne, babanın adı ne? Biz seni belki tanıyoruz ama site...
Şu yanına gelin.
Evet.
Bunlar 50'de buraya yerleşmişler.
Evet. 52'de.
50'de.
Şu ev sizin değil mi?
Kasım abi şu tarafa gel.
Abi mallar geliyor. Şöyle gelin.
11 senedir hasta felçli.
Şöyle gelin şöyle.
Mal Bey vuruldu galiba.
Allah.
Ana gel ana gel.
Siteye rezil olur.
Gel.
Kazım ağa felçli yatıyor. İyi iyi bak, hastaya bakan cennetliktir.
Şu yanına dön şu yanına.
Var mı söylemek istediğin bir şey var mı?
Tabii tabii şu yana gelin, mal geliyor, mal geliyor.
Ha, sağ ol.
O Almanya'da oğlu var.
Hepsine selam. Şimdi buradan bir tane şey geliyor. Şunu da çek bakayım. Tamam, gördün mü? İnekli minek. Hani köyde inek yok diyorlar. Aleykümselam abi. Sağ ol. Abi site için bir çekim yapıyor.
Gel.
Şöyle bir şeyler söyle bakayım. Kimsin, adın ne, kimin oğlusun? Biz seni tanıyoruz da belki izleyen gençler tanımayabilir.
Ben Çilon Hacı Ahmet'in oğlu Yaşar Başaran'ım.
Yaşaran başaransın. Evet abi.
Çiftçilik yapıyor.
Çiftçilik. Köydesin yani.
Besiciliğine uğraşıyor.
İyi abi.
Çok şükür iyi. Sağlık sıhhat iyi.
Sağlık sıhhat iyi.
İyi. Çok şükür.
Peki dışarıda yaşayan eş, dost, akrabalarına bir şey söylemek ister misin? Köyde.
Hepsine de ayrı ayrı selam ederim. Allah sağlık sıhhat versin.
Hepimiz. Çok güzel, çok güzel abi.
Müslüman cümle alemine abi şeyler versin. İyilik isyan eylesin.
Abi, abi, abi. Abi şu gideni çek lan.
Mezarı bulur herhalde. Ha. Tamam. Gel Mustafa.
Gel dur eve gidelim.
Sağ ol.
Vallahi.
Mustafa. Bir de seni tanıyalım Mustafa. Biz seni tanıyoruz ama.
Ben Mustafa Başaran, aynı köyde ikametgah ediyorum.
He. Evet.
Belediyede işçi olarak çalışıyorum.
Yaş abinin kardeşisin.
He, Yaşar abim, kardeşim, anam bu.
He. Var mı senin dışarıda?
Dışarıdakilerine bol bol selam ederim. Hayırlı günler dilerim. Allah kimseye zeval vermesin.
Ne konuştu? Kimin hanımısın
Amin. Amin.
Siz de bu siteyi kurduğunuz için çok teşekkür ederim.
dedi sor.
Evet abi.
Sen de benim oğlanı siteye kayıt etmiyor musun? Babasının hatırı için kayıt bari. <laughs>
Evet, eder, eder. Peki. Sağ ol. Gel bayım genç, bir de seni tanıyalım.
Gel Ziya.
Gel bayım. Ben tanıyorum bunu da. Sen kimlerdensin oğlum?
Ben de Ziya'nın Hacı'nın oğlu Ziya'yım abi.
Ziya'nın Hacı'nın oğlu Ziya.
He.
Gel garip.
Ne güzel matematik çözer gibi Ziya'nın Hacı'nın oğlu. Ha, sen de bu köydesin değil mi?
He.
Evimiz orada.
Evimiz orası.
Evet. Var mı senin dışarıda yaşayan bir hayvancılık?
Biz de burada hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ablam var, abilerim var. He.
Ha, sen okumadın, köyde misin?
Okumadık he, köy.
Var mı söylemek istediğin dışarıda?
Herkese bol bol selam ederim.
Herkese bol bol selam ederim.
He.
Ha, sağ ol.
Sizden de Allah razı olsun.
Gel bayım gel. Ha, yok arabanın erkeği geliyor. Bir de bundan çekim yapalım abi.
Bize Mahmut Emin yanına var giderken öyle.
Lan abim yazık lan.
Pencereden bakıyor bak.
Vay. Abdest mi alacağım?
He ya.
Olsun gel.
Akşam
Hastaya bakan diyor cennetlik diyor, görüyor musun?
Doğru, doğru, doğru.
Ne gördün Kasım Ağa ya?
Merhaba abi.
Merhaba. Selam, hoş geldin kardeş.
Abi site için bir çekim yapıyor da.
İyi.
Şey atacağız. Bir tanıt bakalım kimlerdensin, kimsin. Kendin al, kendin konuş.
Ha.
Ha, o otomatik çekiyor, sen kafanı yor.
Çekiyorum. Ben Kalecik köyünden Hacı Durmuş torunu Ziya'nın oğlu Hacı Durmuş.
Allah Allah. Ziya'nın o Ziya'nın Hacı'nın oğlu Ziya.
Bak.
Ha.
Dedemin adı Hacı Durmuş.
Ha.
Benim oğlanın adı da Hacı Durmuş.
Babamın adı Ziya. Benim adım da Hacı Durmuş. Oğlumun adı da Ziya. Torunumun adı da Hacı Durmuş. Böyle sülale sürüp gidecek.
Maşallah şey gidiyor yani.
Ha, sülale sürüp gidecek böyle.
Durmuş devrediyor.
Futbol takımının ilk 11'i kurmuşsunuz siz.
<laughs> Kasım
İyi, iyi. Peki abi dışarıda yaşayan bir eş, dost, akrabalara bir şey söylemek ister misin?
Vallahi bütün beni tanıyanlara, beni sevenlere, sevdiklerime, hepsine kucaklar dolusu selamlar olsun. Akrabalarıma, dış
Bağa
Bütün Müslüman alemine
yabanda,
bakma kardeş, oraya bak.
de.
Ha.
Bütün Müslüman alem.
bütün Müslüman alemine geçmiş kurban bayramlarını kutluyorum.
Kendi de şık ya.
Evet.
Seni de gördüm. İyi oldu Kasım Ağa.
Sağ olun, sağ ol. Biz de sana çok teşekkür ediyoruz abi. Köyümüzden bir basma görüntüsü çek, bu çok şey olurdu.
Evet.
Çek şöyle koçum çek.
<laughs> Gelin. Gelin.
Bunlar antike yani gerçekten.
Şu karşıda tavuğu da çek
Tamam,
Ayşe bir çek
abi.
şu tavukları çek.
abi. Mehmet Ayşe bir çek.
Ayşe çek.
Ha,
Çek çek Ayşe.
Benim arabayı da al lan.
Ayşe Bibi'yi çek.
Ya oğlu saflık olursa anam buradaymış
Ne oldu?
Tamam, kapat koçum.
diyor.
Vallahi ne? Değerli site sakinler, şu anda da yukarı obanın muhtarının evine vardık. Kendisinin inek sulayıp geldiğini gördük. Oradan bir hayla gel bayım, bir hayla gel. Hayla!
Lan hay bu var, ses mi var amına koyayım ya? Ya çağırıyorum da niye bakmıyorsunuz sizler?
Baktık önce bir sorduk, benzetemedik. Gel bakalım, gel Cengiz abi gel.
Ulan üstüm kötü oğlum ya.
Zorlusun. Çok doğal bir haldesin.
Vallahi üstüm kötü.
Cengiz Han.
Pantol yırtık bari.
<laughs> Ne oldu? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Kasım'ım. Nasılsın?
Ne oldu? Vallahi iyiyim. Gel bakayım, gel bir kendini tanıt. Kimsin? Necisin?
Kalecik kasabasından Yukarı Mahalle Muhtarı Cengiz Uluçay'ım.
He.
Emrini söyle koçum, ne diyorsan.
Kimlerdesin? Baban kim? Anan kim?
Karaoğlanlardanım ben.
Karaoğlan'dan da.
Karaoğlan, Bayram'ın oğluyum.
Bayramın oğlusun. Heh.
Kokanım Karaoğlanlı yalnız.
Kokanın Karaoğlan'ı.
He.
Güzel. Yok arabadasın.
Yok arabadayım he.
Bu sene muhtar seçildin.
He.
İyi, güzel. Ne yapıyorsun? Neydin?
İşte hayvancılığına geçiniyor.
Nasıl geçiyor? Güzel.
Gördüğün gibi baksana.
Güzel. Güzel. Güzel.
He.
Çoluk çocuk ne var?
Bir oğlan bir kız var. Oğlan askerde, kız da gelin oldu.
İyi.
Onlarla uğraşıyor kardeş.
İki çocuk.
He.
Akıllıymışsın bak. Bir kız bir oğlum vallahi.
Sen benden akıllısın.
Var mı peki dış ülkede veya Kayseri, Ankara, yurt içinde yaşayan köylerimize bir söyleyeceğim bir şey var mı?
Sen benden. Herkese selam söyle. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim.
Çok güzel, çok güzel Cengiz Han. Peki biz de sana çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Görüşmek umuduyla. Bir hayla da bir dinle. Senin haylaman çok meşhur. Heh.